Kapa kapıyı, ben tanımıyorum onu. Kapıyı kapat, 50 lira varsa ver, kapıyı kapat. Yani 15-20 lira varsa ver ona, yolla kapıyı. Sakın içeri içeri alma. Gitmiyorsa da polis çağır. Sen gerizekalı mısın? Başından ayrılma. Tam yedir içir, cebine bir 100 lira koy, yolla.
50 TL'ydi, 15-20 TL'ye düştü, baktı içeri girmiş 100 TL'ye çıktı. Yine de kıyamayıp sürekli para ver gönder demesi.
Ne yemek vardı, ne verdin? Başından ayrılma.
Ne yemek vardı ne verdin sorusu.
Lan oğlum gerizekalı mısın sen? Ulan sen gerizekalı mısın? Rasim, bana bunları yapay zekayla yaptığını söyle. Senin bak. Bak seni geber Rasim.
Allah annene sabır versin abi.